Hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin transfer gündemi yine çok sıcak. Bugün o gelişmelere yakından bakacağız. Özellikle de iki yeni yıldıza odaklanıyoruz. Nelson Semedo ve Milan Skriniar. Elimizdeki haberler, yorumlar, bu transferler ne anlama geliyor, Mourinho Fenerbahçe'si için neler değişebilir? Bunu anlamaya çalışacağız birlikte.
Kesinlikle. Özellikle Semedo transferinin perde arkası ilginç. Bir de oyuncunun profili var tabii. Mourinho faktörü ve takımın genel stratejisi içindeki yeri. Bunları değerlendirelim derim.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Semedo İstanbul'a geldi ya da eli kulağında diyelim. Son dakika bilgisi bu yönde. Portekizli sağ bek biliyorsunuz Wolverhampton'la sözleşmesi bitmişti. Yani bonservis bedeli yok.
Evet, bu önemli bir detay. Bedelsiz geldi.
Aynen. Benfica, Barcelona, Premier Lig'de Wolves bayağı dolu bir CV yani. Hızı, tekniği, hücum katkısı hep öne çıkarılıyor.
Evet, Semedo tam da Mourinho'nun bu yeni sezon için altını çizdiği hız konseptine cuk oturan bir profil aslında. Ama şey de var, bazı yorumlarda okudum, savunma pozisyonu almasında ve birebirlerde bazen hani aksayabiliyormuş.
İlginç.
Fakat bir yandan da Wolverhampton taraftarları şey diyor, hani takım kaptanlığı yapmış, her zaman elinden geleni veren, hatta ayrılığına üzüldükleri bir oyuncu. Bu bağlılık da önemli bence.
Evet, bu aidiyet hissi, profesyonellik, bunlar değerli referanslar tabii. Peki Semedo'yla neredeyse aynı anda bir bomba daha patladı, Milan Skriniar. O da geldi. Hatta Lazio maçını tribünden izlemiş. Bu iki hamle birden. Yani ne anlama geliyor?
Valla bu yönetimin ve tabii Mourinho'nun savunma hattını ne kadar ciddiye aldığını, önceliklendirdiğini gösteriyor bence. Başkanın o sözü vardı ya basına yansıyan, bugün bir şeyler olabilir, iki ismi maça yetiştireceğim dedi ve yaptı yani.
Evet, sözünü tuttu gerçekten.
Aynen. Yani hem stopere hem sağ beke bu kadar tecrübeli iki ismi almak, bu Mourinho'nun kafasındaki belki daha dinamik, hatta zaman zaman üçlü savunmayı bile deneyebileceği bir yapıya işaret ediyor olabilir. Lazio maçının ilk yarısındaki o baskılı oyun belki de bunun bir şey gibiydi, ön izlemesi gibiydi.
Doğru, o baskı dikkat çekiciydi ilk yarıda. Peki savunma tamam gibi mi görünüyor yoksa transferler bitti mi, sırada ne var?
Yok, bittiğini sanmıyorum. Kaynaklara göre sırada bayağı heyecan verici bir sol kanat oyuncusu var deniyor. Çalışmalar yoğunmuş o konuda. Hatta Asensio defteri de tam kapanmamış gibi. Ama orada şey bekleniyor, maliyetin biraz daha düşmesi yani. Hareketlilik sürecek gibi duruyor.
Anladım. Yani daha hücum takviyeleri de yolda olabilir. O zaman şöyle bir özetlersek, Fenerbahçe savunmayı Avrupa tecrübesi yüksek iki isimle güçlendirdi.
Kesinlikle.
Semedo'yla hız ve hücum katkısı, Skriniar ile sağlamlık ve liderlik.
Aynen öyle. Ve sizin için buradaki anahtar nokta şu olmalı bence. Bu transferler sadece isimlerden ibaret değil, takımın oyun felsefesinde potansiyel bir değişimi, artan beklentileri gösteriyor.
Bunlar Mourinho'nun planı için kritik takviyeler.
İşte Fenerbahçe'nin gündemdeki bu ses getiren transferlerine dair derlediğimiz önemli detaylar bunlardı.
Bitirmeden önce size de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım belki. Bu iki tecrübeli ve profili net oyuncu, yani Semedo'nun hızı, hücum gücü, diğer yanda Skriniar'ın savunma liderliği, takıma nasıl adapte olacak ve daha önemlisi Mourinho'nun sisteminde bu ikilinin rolleri Fenerbahçe'nin bu sezonki kimliğini, özellikle de o hassas hücum savunma dengesini nasıl şekillendirecek? Bu soruların cevapları sanırım sezonun hikayesini belirleyecek temel faktörlerden biri olacak.